Alman Rheinmetall, K F elli bir Panther ana muharebe tankını tanıttı. Eurosatory fuarı esnasında görücüye çıkan K F elli bir Panther, yüz otuz milimetrelik topa sahip. Tankın ana silahı olan yüz otuz milimetre Rheinmetall Future Gun System ile K F elli bir Panther, mevcut ve öngörülebilir tüm mekanize hedeflere karşı üstün ateş gücü sunuyor. Buna ek olarak, uzun menzilli saldırılar için ve birden fazla hedefe karşı konsantre ateş gücü sağlamak için tanka ilave silah sistemleri entegre edilebiliyor. Rheinmetall Future Gun System, yüz otuz milimetre yivsiz top ile tam otomatik bir mühimmat doldurucudan oluşuyor. Otomatik doldurucuda, atışa hazır yirmi adet mühimmat bulunuyor. Mevcut yüz yirmi milimetrelik sistemlerle karşılaştırıldığında F G S, önemli ölçüde daha uzun angajman zarfında yüzde elliden fazla etkinlik sağlıyor. F G S, kinetik enerji mühimmatın yanı sıra programlanabilir havada infilak eden parçacıklı mühimmatı ve eğitim mühimmatlarını ateşleyebiliyor. on iki virgül yedi milimetrelik bir eş eksenli makineli tüfek, ana silahı tamamlıyor. Bu tarz videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olup, bildirimleri açmayı unutmayın, sağlıcakla kalın.